Feride! Feride! Feride!
Nerede Mahir Kara?
İçeride.
O mu yaptı bunu? Biz alacağımızı aldık. Ne yapalım Mahir'i?
Paşa gönlüm bilir.
Gebertin.
Emrin olur ağam.
Feride! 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 Geliyorum yanına. Geliyorum, sakin ol. Ne işin var senin burada? Ha? Beni mi takip ediyorsun sen?
Kendin de zora sokuyorsun beni de. Ya sana bir şey olsaydı? Niye kafana göre davranıyorsun? Niye peşimden geliyorsun?
Seni merak ettiğim için olabilir mi acaba? He? Ya da senin adına endişe duyduğum için? Seni önemsediğim için mesela. Ya sen benim için sıradan bir insan mısın Salih? Ya ben senin için? Ben her gün biriyle öpüşmüyorum Salih. Ya hiç mi bir anlamı yoktu? Ha? Hiç mi önemi yoktu senin için? Cevap bekliyorum Salih, cevap ver bana. O ne? Salih ne oluyor? Salih ne oluyor?
Buradan çıkmamız gerek.
Salih çıkamayacağız.
Hayır Feride, Feride sakin ol, tamam mı?
Çıkamayacağız.
Hayır çıkacağız. Çıkacağız. Sakin. Feride! Sakin ol. Sakin ol.
Al bakalım defterin kefareti. Kalmadı değil mi alacak verecek?
Aldığım dakika kalmadı.
Temiz iş ha komiser. Defteri Şehmuz'a çaldırdın. Kendi ellerinle geri getirdin. Şimdi de paraları alıyorsun.
İyi planmış.
Al hayrını gör.
Eyvallah.
Komiser! Defterden mütevellit çıkacak her türlü vukuattan seni sorumlu tutarım.
Sen gönlünü ferah tut. Benim okuma yazmam yok.
Korkuyorum Salih.
Çıkamayacağız Salih. Salih. Olmuyor işte, açılmıyor.
Alınma ama deli bağlar gibi bağlamışlar seni.
Olmuyor, açılmıyor, çıkamayacağım.
Feride sakin ol, Feride sakin ol, tamam. İkimiz de çıkacağız buradan. İnan bana. İkimiz de çıkacağız buradan, tamam mı? Feride, o bizim çay bahçesine gideceğiz. Daha çay içeceğiz orada. Korkma, çıkacağız. Az kaldı, az kaldı.
Ay.
Dur, dur.
Acaba.
Feride, Feride, Feride lütfen. Feride topla kendini. Feride topla kendini, tamam, tamam. Tamam, çek ayağını, çek ayağını, çek ayağını. Çık.
Nasıl çıkacağım?
Bas oraya, bas oraya hadi. Yardım edeceğim ben sana.
Ali.
Hadi.
Bir dakika.
Yanaş biraz.
Ay düşeceğim.
Hadi. Bas. 1, 2, 3, hadi. Evet.
Bir dakika, tamam.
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 Bravo Feride. Şimdi buraya. İyi misin? İyi misin?
İyiyim.
Karnın ne oldu?
Bilmiyorum, bir şey battı.
Yaralanmışsın.
Ama önemli bir şey değil, tamam mı?
Kalk, kalk hadi hastaneye gidiyoruz. Nefes al. Derin nefes al. İyi misin? Hemen hastaneye gideceğiz şimdi.
İyi misin? Çok acıyor mu? Az kaldı, yetişeceğiz şimdi.
Ay, bilmiyorum ki. İyiyim herhalde. Sen nasılsın?
İyiyim ben, iyiyim.
Zaten ya neler oluyor? Kim o adamlar? Sen neden gittin oraya?
Feride sus şimdi, kan kaybediyorsun. Sonra konuşuruz bunları. Yardım edin! Yardım edin! Doktor yok mu? Hemşire hanım, doktor yok mu?
Salih tamam, iyiyim ben.
Doktor! Yavaş.
Tamam iyiyim Salih.
Ha?
Nesi var?
Karnından yaralandı. Ha bir de zehirlenme olabilir. Gaz zehirlenmesi.
Büyütmeyin avukat bey. İyiyim ben.
Aç kapıyı. Buradayım Feride. Bekliyorum seni, buradayım.